Efendim yeotk bakalım. Evet, iki gündür güzel tavan açmış. Ana pazar hissesi Yeo Teknolojileri son çeyrek bilançosu 51 milyonun üzerinde kar açıklamış arkadaşlar. Bu yıl %17'lik bir primi var. Son 6 ayda %22'lik bir primi söz konusu Yeotek'in. Burada 55.08 önemli bir bölgeydi bakın. Biliyorsunuz 47-47'den sonra, yani bu bölgenin altına indikten sonra 55.08 63.75 arasında bir neyimiz vardı? Bizim bandımız vardı. Bu bantta hareket ediyordu. Son kaç aydır? 5-6 aydır arkadaşlar bu bantta hareket ediyordu. Ve bizim için önemli olan altta 55.08 önemli destek, üstte 63.75 önemli direnç bölgesiydi. 3 defa bu bölge denendi arkadaşlar fakat kırılamadı gördüğünüz gibi. Tekrardan ne yapmış oldu? Altına 55.08'lerin altına, hatta 47 bölgesine kadar geri çekilme yaşanmış oldu. 63.75'in üzerindeki kalıcılık bizi 97 bölgesine kadar götürebilme potansiyeli taşıyor. Çok bir hacim yok. Yani iki gündür tavan yapıyor ama çok bir hacim yok arkadaşlar. Bu bedelsiz açıklamasından sonra da beklenti satın alındı deyip geri dönebilir mi? Dönebilir. Fakat belki bir iki tavan daha yaparak bu geri dönüşü yapabilir. Yani bunu bilmek neredeyse imkansız. Fakat bildiğimiz şey şu ki arkadaşlar, 63.75 defalarca denendi. Fakat kırılamadı. Eğer gepli bir hareketle kırılacak olursa 63.75 destekli artık yeotk takip edilmeli kanaatini taşıyorum.